Banliyö Media kanalına hoş geldiniz. Bugün kelimelerin kalbinize dokunduğu, ruhunuzun derinliklerine inen bir yolculuğa çıkıyoruz. Tuba Ayşe Özgür'ün kaleminden dökülen, adıyla bile merak uyandıran bir öykü seçkisi, İçime Karga Uçuştu. Bu kitap sadece okunup geçilecek bir metin değil, yaşanacak, hissedilecek ve üzerinde düşünülecek bir deneyim vaat ediyor. Hazırlanın, çünkü bu anlatı ruhunuzun aynası olacak. Videoyu beğenmeyi ve Banliyö Media kanalına abone olmayı unutmayın. İçime Karga Uçuştu adıyla bize göz kırpan bu eser, her biri ayrı bir evren olan 22 öyküden oluşuyor. Tuba Ayşe Özgür, bu öykülerde bizleri modern hayatın karmaşasında, bireyin iç dünyasındaki çalkantılarda ve varoluşsal sorgulamalarda gezintiye çıkarıyor. Karınca isimli öyküde karakter yatağında tavandaki bir karıncaya odaklanırken kendini bir zihin labirentinde kaybediyor ve içindeki karmaşayla yüzleşiyor. 12 isimli öyküde gökyüzünde beliren kara bir geçit ve evin kendini ana rahminden fırlatılmış gibi hissetmesiyle özgürlüğün bedeli ve kaçınılmaz bir hesaplaşma yaşanıyor. İçime Karga Uçuştu isimli öyküde, annenin kargayla olan bitmek bilmeyen savaşı üzerinden karakterin kendi gerçekliğini sorgulaması ve içsel travmalarla yüzleşmesi anlatılıyor. Geyik isimli öyküde, fırtınalı bir gecede kapıya gelen geyik, adamın iç dünyasına yapılan şaşırtıcı bir daveti ve doğayla bütünleşme arayışını simgeliyor. Bedenin Tenhası isimli öyküde, hayatını bir ipin ucundan söken karakter, hiçliğin ortasında kimlik arayışına giriyor ve kendi benliğinin en saf haline dönmeye çalışıyor. Sidik isimli öyküde, iki insan arasındaki toksik bir ilişki ve geçmişin yükü, şarabın sidik gibi olması metaforuyla cesurca ortaya konuyor. Beyin isimli öyküde, karakterin zorla yediği beyin yemeği üzerinden zihnin derinliklerine iniliyor ve düşüncelerin dışarıdan nasıl şekillendirildiğine odaklanılıyor. Tilki isimli öyküde bir intikam öyküsü gibi başlasa da, karakterin kendi gerçekliğiyle ve aldığı kararlarla yüzleşmesi, tilkilerin zihnindeki şüpheleri simgelemesiyle işleniyor. 21. Kat isimli öyküde aidiyetsizlik, yalnızlık ve kimlik arayışı, Çin mahallesinde kendini yabancı hisseden kadının gözünden anlatılıyor. Turşu Kavanozu isimli öyküde, rüyalar aracılığıyla geçmişin travmalarına yüzleşme ve kimlik değişimi, babanın turşu kavanozuna sığındığı bir rüya üzerinden işleniyor. Kurşun Asker isimli öyküde, savaşın ve yokluğun birey üzerindeki yıkıcı etkileri, babadan kalan eğri büğrü bir kurşun asker metaforuyla anlatılıyor.
Çam Ağacı isimli öyküde, içsel bir sıkışmışlık, merak ve dönüşüm arayışı, pencereden görünen çam ağacı ve uğur böceği imgeleriyle aktarılıyor. Kafama Kedi Düştü isimli öyküde, absürtlükle harmanlanmış bir varoluşsal sorgulama, beklenmedik bir şekilde kafasına düşen bir kedi üzerinden anlatılıyor. Sülük isimli öyküde, bağımlılık, ailevi miras ve geçmişin izleriyle yüzleşme, dudağa yapışan sigara, sülük metaforuyla cesurca ortaya konuyor. Kuş isimli öyküde, içsel sıkışmışlık, özgürlük arayışı ve kendi gerçekliğiyle yüzleşme, dikenli tellere dizilmiş kuşlar ve kafese sığmayan ruh üzerinden aktarılıyor. Ölü Düşler Çekmecesi isimli öyküde, geçmişin anılarıyla, kayıplarla ve kabullenişle yüzleşme, Ölü Düşler Çekmecesi'nin açılmasıyla ortaya konuyor. Çıplak Ayak isimli öyküde, sıkışmışlık, özgürlük arayışı ve geçmişin travmalarıyla hesaplaşma, kilitli bir odadan kaçma çabası ve çıplak ayakların acısı üzerinden işleniyor. Son olarak, Rugan Ayakkabılar isimli öyküde, bir rutinin içinde kaybolan, kimliğini yitiren bir karakter, günlük ayakkabı cilalama ritüeli üzerinden hayatın anlamsızlaşan döngüsünü anlatıyor. Tuba Ayşe Özgür'ün İçime Karga Uçuştu eseri, modern insanın aidiyetsizlik hissini merkeze alıyor. Hayvan ve nesne metaforları, karakterlerin iç dünyasındaki çatışmaları ve bilinçaltı karmaşayı temsil ediyor. Yazar, gerçek ve hayal arasındaki çizgiyi muğlaklaştırarak okuyucuyu sürekli bir sorgulama içine itiyor. Kitap bize, bu kitap bize ne diyor sorusunu sordurtuyor. Cevap belki de şu: hayatın absürtlüğü içinde kendi gerçekliğimizi bulma cesareti, acılarımızla yüzleşme gücü ve kendimizi kabullenme yolculuğu. İçime Karga Uçuştu, ruhunuza fısıldayan, düşündüren ve kendi içinizdeki kargalarla yüzleşmenizi sağlayan bir eser. Eğer psikolojik derinliği olan, metaforlarla dolu ve okudukça üzerine düşüneceğiniz kitapları seviyorsanız, bu öykü seçkisi tam size göre. Tuba Ayşe Özgür, kelimelerle adeta bir illüzyon yaratıyor ve sizi kendi labirentlerinizde kaybolmaya davet ediyor. Bu edebi yolculuğumuzun sonuna geldik. Umarım İçime Karga Uçuştu'ya yaptığımız bu kısa gezinti sizlere ilham vermiştir. Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Banliyö Medya'yı takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın ki yeni kitap özetlerinde buluşabilelim. Bir sonraki anlatıda görüşmek üzere, hoşça kalın.